Evvel zaman önce tam bir dramada kuleye hapsedilmiş bir prenses vardı. Tamam, Courtney birkaç saatliğine bir kule setine gizlenmişti diyelim. Ama yine de birkaç şövalye onu kurtarmaya gitti. Bu sırada bazıları kayboldu. Hayaller mahvoldu. Ve bir prens galip geldi. Fakat Prenses Courtney ve Prens Justin için mutlu son yoktu. Bu kız kazanmaktan hiç vazgeçmiyor ve Prens Justin de kovulan kişi oldu. Ve geri kalan herkes sonsuza kadar mutlu yaşadı. Hayır, hadi ama burası tam bir drama. Mutluluğu unutun. Burada kavgalar, tehlike ve sakatlama var. Hatta bu kez cinayet bile yaşanabilir. O yüzden sakın gözlerinizi bizden ayırmayın. Bu bölüm son derece öldürücü. Tam bir drama.
Sevgili ailem, ben iyiyim. Hep aklımdasınız. Geleceğimi sorardınız. Artık bence bu çok açık. Ünlü olmam lazım. Güneşe yakın oturacağım. Çantanı topla çünkü başaracağım. Yoluma hiçbir şey çıkamayacak. Bu bir gün olacak. Çünkü ünlü olmam lazım. Na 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 na. Ünlü olmam, ünlü olmam, ünlü olmam lazım. Ünlü olmam, ünlü olmam, ünlü olmam lazım.
Kahvaltıda taco mu? Şef artık sadece bunu mu yapabiliyor? Meksika temalı kahvaltılık yiyecekler.
Ee, bu yumurta kabuğu muydu?
Şef yumurtayı fıstık ezmesi gibi yapabilen tek aşçı. Ezilmiş ya da parçalı. Ha?
Belki de şefin elinde yumurtaya koyulacak malzeme kalmamıştır. Elinde sadece bilgisayar malzemesi vardır.
Peki ya bunda bir iş varsa? Yani yarışmayla ilgili bir şey.
Öğrenmenin tek yolu var. Courtney'nin cep bilgisayarına takın.
Cep bilgisayarım o fıstık kaplı şeyin yakınına bile yaklaşmayacak. Hey!
Kazanmak istediğini sanıyordum.
Ah, yapman gerekeni yap.
Umarım sizin için doyurucu bir kahvaltı olmuştur. Çünkü acayip lezzetliydi. Neredeyse bulutların dokuz kat üstündeydim. Onlardan bir düzine daha yiyebilirim çocuklar. <laughs> Bu kadar kahvaltı muhabbeti yeter artık. Bu kombinasyona seksen altı eklemeli. Yani konuşmayı kesmeli diyorum. Anlıyor musunuz?
Çok tuhaf. Sanırım Chris'in tatile ihtiyacı var.
Şimdi son derece güvenli bir yere gidip rahatlayacağım ve bugünkü yarışmaya hazırlanmış olacağım çocuklar. Eminim yarışmanın ne olduğunu merak ediyorsunuzdur. Siz beni bulana kadar gizemini koruyacak. Umarım ipuçlarını izleyerek beni bulacaksınız. Ama bu sırada ben de ne yapacağım biliyor musunuz? İçeceğimi açıp dinleneceğim. Görüşürüz.
Harika bir ödül yoksa Chris'i bulmakla uğraşmayacağım. Bu saçmalıktan bir gün uzak kalabilirim.
Duncan'a katılıyorum. Chris bizi beklesin dursun.
Evet ama belki de Chris'i bulursak bize bir sürpriz yapabilir. Yani sürprizleri kim sevmez ki? Sanırım bize ipucu veriyordu. Bulutların dokuz kat üstündeyim dedi. Yani cennette gibi. Demek ki artık hayatta değil. Ölü insanları ne yaparsınız? Onları gömersiniz. Belki de toprak altına gömülmüştür. Belki kazmaya başlayıp onu aramalıyız.
Aa, olabilir. Tek sorun bunun çok mantıksız olması.
Anlaşılan Courtney geldiğinden beri artık beni kimse dinlemiyor. Chris'in canlı canlı gömülmesinin nesi tuhaf ki anlamadım.
Ama bu çok açık. Chris son derece güvenli bir yerde olduğunu söyledi. Anladınız mı? Güvenli. Chris içeceğini açacağını söyledi. Açılan güvenli şey kasadır. Anladınız mı?
Ha, hayır anlamadım.
Kesin banka soygunu yarışmasından kalan banka kasasının içinde ha.
Güzel.
Öyle mi dersin? Çünkü benim beynim var.
Hey, Chris'in ipucu verdiğini söyleyen kişi bendim.
Sendin tatlım. Lindsay adına kötü hissediyorum ama açıkçası Courtney gerçekten iyi akıl yürüttü. Son derece güvenli bir yer.
Peki planımız nedir soygun dehası?
Bir kerecik olsun kulaklarını açıp dinlemeyi denesene. Chris kombinasyon dedi. Hem de dokuz kat muhabbetinden hemen sonra. Ve bir düzine kahvaltı dürümü yiyebilirim dedi. Ve bir seksen altı dedi. Ödülüm nerede?
Hmm, ödül gibi bir şeyden söz ettiğimi hiç hatırlamıyorum doğrusu. <coughs> Ama kurtardığınız için sağ olun. Burası sıkışık gelmeye başlamıştı.
Sen pipo mu içiyorsun?
Ne? Aa, hayır, tabii ki hayır.
Oo.
Bu çiğneme tutun. Hayır, şaka yapıyordum. Sadece meyan kökü. Evet, haklısınız. <coughs> Bu şey gerçekten de iğrençmiş. Evet, gizemli film günü artık başlasın bakalım. Her biriniz için bir yarışmam var. Bu gece tren istasyonu setinde buluşacağız çocuklar.
Evde garajımda bir tren setim var. Güneş enerjisiyle çalışıyor.
Harika. Ama önce her yarışmacıdan parmak izi ve D N A örneği almam gerekiyor.
Tek yapman gereken bölge polis karakoluna gitmek. Tüm bilgilerim orada var.
Pekala, her bir yarışmacı diğer yarışmacıların herhangi birinden kanıt toplamak zorunda. Yani başka birinin kirli çamaşırlarınızı toplamasına engel olmak faydanıza olur. Şimdi gece için çantanızı toplayın ve bana kanıt getirin.
Bu ödülü ben kazanacağım. Bundan emin olabilirsin.
Hala ipuçlarını takip etmeyi düşündüğüm için takdir edilmem gerektiğini düşünüyorum.
Hah, ya seni dinlemiş olsaydık hala çay kaşıklarıyla kafeteryanın zeminini kazıyor olurduk.
Hiç hoş değil.
Bakın kızlar, sonuçta kimin neyi yaptığı önemli değil. Yeter ki eğlenelim, öyle değil mi?
Lindsay, sana gerçekten saygı duyuyorum. Kıskandığım için bu şekilde davrandım. Gerçekten de arkadaş olalım istiyorum. Bırak da kendimi affettireyim. Sana biraz bakım yapmamı ister misin?
Oo, bakım yaptırmaya bayılırım.
Sahiden çok iyiyim.
<laughs> Gıdıklanıyorum. Parmaklarımın dibine hiç manikür yaptırmamıştım.
Şu anda Fransa'da bunlar çok moda.
Uuu, modayı takip etmeye bayılırım. Au! Oo!
O, o. Aa.
Diş telleri.
Aa! Aa! Hmm.
Tamam, Lindsay'den faydalandığım için biraz suçlu hissediyorum. Aa! Au!
Aa, zaten Lindsay'nin parmak izlerini almamış mıydın?
Evet ama o kadar eğlenceli ki kendime hakim olamadım. Peki ödülüm nerede?
Üzgünüm Courtney, ödül zamanı henüz gelmedi.
O zaman hemen gelsin.
Ben burada işimi yapmaya çalışıyorum.
Belki avukatlarımın da işlerini yapması gerekiyordur, öyle değil mi?
Devam edelim.
Ödülümü istiyorum. Ödülümü istiyorum. Ödülümü istiyorum. Ödülümü, ödülümü.
Tamam tamam. Al bakalım işte. Aslına bakarsan bunları trende yiyecektim ama eğer seni susturacaksa buyur al. Al. Hepsi senin. Artık lütfen trene biner misin? Hey hey. Henüz herkes trene demedim. Herkes trene.
Hey, sen ne yapıyorsun?
Trene binme kuralları hanımefendi. Eğlenceye giden yedi otuz trenine hepiniz hoş geldiniz. Artık parti başlasın.
Parti mi var? Harika.
Bunlar bizim için mi? Mükemmel.
Bunu birlikte paylaşmak çok güzel değil mi Courtney?
Öyle mi? Ben bu lezzetli özel peynir aromalı ve bol peynirli ödül yiyecekleriyle devam edeceğim.
Bir tane verir misin?
Sen mi kazandın? Hı. Hmm.
Işıkları kim kapattı?
Sunucuyu öldüremezsin. Ha! Ah!
İşte böylesi daha iyi.
Bakın, Chris ölmüş.
Gerçekten mi?
Evet, tamamen ölmüş.
Hayır, bu mümkün değil. Düzgün bir ödül bile alamadım. Harold ona kalp masajı yap.
Doğru kişiyi seçtin. Ben lisanslı bir ilk yardımcıyım. Kalp masajının aslında bir dizi değerlendirmeden oluşan bileşik bir sistemden oluş...
Hadi yap şunu Harold. Nefes almıyor.
Hala nabız yok.
Ee, peki şimdi ne yapacağız?
Başaramadım.
Aa, aman tanrım!
Aa, trende bir ceset var.
Aa!
Oh,
Artık kendinize gelir misiniz? Bu işin çaresine bakmalıyız.
Bu aklıma otobüs Amigo kampına gittiğimiz zamanı getirdi. Baş amigomuz Carmelita Santos birdenbire bayılmıştı. Her zaman Carmelita'dan nefret etmişimdir. Çünkü Carmelita çok iyi olduğunu sanıyordu. Ama yine de bir şeyler yapmalıydık. Salyaları akıyordu. O yüzden Bitsy ile birlikte otobüsün önüne koştuk. Bitsy'nin gerçek adı Elizabeth ama herkes ona Bitsy diyor.
Kabul etmeliyim. Lindsay'nin bu hikayeyi nereye bağlayacağını merak ediyordum.
Sonra Bayan Whitlock mola yerinden tam şekerli meyve içeceği aldı ve geldi. İçinde tatlandırıcı olanlardan değil yalnız. Onlar bu durumlarda pek işe yaramıyor. Ve onu Carmelita'ya verdi. Sonra yani bizim de Chris için meyve suyu almamız gerekiyor demek istiyorum, anladınız mı?
Pekala, başka parlak fikri olan var mı?
Ben trenlerden biraz anlarım. Bu şeyi kullanan bir makinist olduğunu söyleyebilirim ve yardım için kendisine başvurabiliriz. Ah, Beth, hemen telefonu kullan.
Alo? Alo? Ha, kimse cevap vermiyor.
Kapana kısıldık, hepimiz öleceğiz.
Buradaki herkes gerçekten bu kadar saf mı yani? Evet, Chris gözlerimizin önünde gümlemiş durumda ve kimseye ulaşamıyoruz. Muhtemelen ölmemiştir zaten. Uçaktan atlamak zorunda kaldığınız bölümü izlemiştim. Sizler o bölümün içindeydiniz. Kimse aslında uçak olmadığını hatırlamıyor mu acaba?
O haklı.
Eminim ki bir ekip tren vagonunu sallıyordur ve camdaki manzara da holografik bir yansıtmadır. Bunların hepsi tamamen uydurma, anlayın.
Bakın, ben uydurma şeylere kanmak için fazla büyüğüm. Ama Courtney güzel hayal sarayıma çağıracağım biri olmazdı. Asla. Bebeklerimin arasında her zaman baba doktor ya da başbakan olmak isterdi. Onlar da bundan hoşlanmaz. Yani hoşlanmazdı. Bebeklerle oynuyor olsaydım. E, tabii oynamıyorum.
Pekala millet, sakinleşmeli ve sonra da stüdyoya dönmeliyiz. Bunu en etkili şekilde yerine getirmenin yoluysa yapımcılara bunun kontratımı ihlal ettiğini söylemek olacaktır. <gasps> Çekmiyor. Cep bilgisayarım nasıl çekmez?
Aa, Chris'in etrafını tebeşirle çizeceğim. Tıpkı filmlerde yaptıkları gibi. Peki bunu neden yaparlar ki? Daha sonra içini boyayabiliyor muyuz acaba?
Duncan, tavandaki kapaktan çıkıp şefi, yapımcıları ya da herhangi birini bul, tamam mı?
Neden şanslı kişi ben oluyormuşum?
Çünkü bu işi başarabilecek tek kişi sensin. Biliyorum, çok iyi.
Ay! Beni içeri alın!
Ay bundan hiç hoşlanmadım. Bir şey bacağıma değdi.
Bir şey benim de bacağıma değdi.
Bacağı inanılmaz derecede benzeyen şeyleri deyip duruyorum.
Evet. Bu gerçek bir tren ve oraya tekrar çıkmayacağım.
Eğer bu gerçekse ve gerçekten bu vagonda kaldıysak, o zaman içimizden biri katil demektir.
Aa, ciddi olamazsın.
Ciddiyim. Cinayetten daha ciddi ne olabilir?
Ha! Chris'in bedeni kaybolmuş.
Kayboldu.
Uzaylılar onu kaçırdı.
Hepiniz akılsızsınız. Bu bir numara. Duncan, bak bakalım diğer vagonlarda mı?
Ben de faydalı bir şeyler yapacağım ve çok geç olmadan kimin yaptığını bulacağım. Uykumda öldürülmek istemiyorum.
Ay çok korkuyorum. Ben de öldürmek istemiyorum.
Ah, o öldürülmedi. Kalkıp gitti. Aklınızı karıştırmaya çalışıyorlar. Sizin küçük boş akıllarınızı.
Akılsız biri parmak izi aramayı düşünür müydü?
Ee, evet.
İyi fikir Lindsay. Ben de kanıt toplayayım.
Aha!
Ne oldu?
İşte Duncan'ın yeşil saç teli.
Bu can sıkıcı müzik nereden geliyor?
Ne?
Ceset kaybolduğunda Duncan yanımızda değildi.
Aa!
Diğer vagonlar bomboş. Ne?
Bu beyinsizler senin yaptığını sanıyor.
Chris Courtney'e ödül vermeyi reddetmişti. E, bu da onun canını sıktı.
Ve ona duygusal bir ilgin var.
Ben buna neden derim?
Duygusal ilgimi beni çatıya yollayan oydu ve benim parmak izlerimle D N A'mı çaldı.
Millet, dikkatimizi dağıtmayalım. Bunun numara olduğunu hepimiz biliyoruz. Birazdan Profesör Plum elinde salamlı sandviçle Serada yaptı diyeceksiniz.
Bu saç cesedi bulduğumuzda kafamdan düşmüş olabilir.
Yakalayın.
Duncan'dan neden mi şüphelendim? Her iyi dedektif vakaların yüzde ellisinde karı ya da kocanın sorumlu olduğunu bilir. Diğer yarısı mı? Aa, onları da saçını onun gibi kestirenler yapar. Yani katil o. Ha, bu şeyi sevdi.
Hepimizi stüdyoya götüreceğim ve sen de aklanacaksın. Biraz sabret.
Burası rahatlayamayacağım kadar tanıdık.
Diğerleri beni dinlemediği için üzgünüm. Artık onu dinliyorlar.
Her ihtimale karşı başka kanıtlar aramalıyız. Chris'in nasıl öldüğünü bulmamız gerek. Birisi saç jölüne zehir katarsa ölür müsün? Çünkü çok jöle sürüyordu.
Vır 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 vır. Chris'in canlı canlı gömüldüğünü söyleyen kişi konuşuyor. Bizi bu trenden kurtarmaya çalışman daha mantıklı değil mi acaba?
Yardım edersen bunu kullanabilir miyim?
Evet. Ve Lindsay'i dinleyecek kadar mantıklı olduğun için de tebrikler doğrusu.
Ne? Peki sen ne diyorsun bakalım? Ben de bu konuda herkes kadar haklı olabilirim, anladın mı?
Şunu itiraf etmeliyim ki bu cinayet konusunda hala emin değilim. Ama Lindsay'nin bu durumu bilmesine gerek yok. Lider olmanın kilit noktası karar vermektir. Tüm kararlarımı sonraki dört yıla yönelik alıyorum. Önümüzdeki yıl yirmi iki Nisan'da ne yiyeceğim biliyor musunuz?
Ah. Eğer bu tren de evdeki setim gibi güneş enerjisiyle çalışsaydı üstüne devasa bir örtü atardık. Bu çok kolay olurdu.
Yine de kolay. Tekerlekleri durdurursak tren de durur.
Yardıma ihtiyacımız yok değil mi Beth? Bu davayı kendi başımıza çözeceğiz. Oh, parlıyor. Hmm.
Aa, e, bilemiyorum. E, bakın, Lindsay'i severim. Ama bütün yumurtaları aynı sepete koymak istediğimi sanmıyorum. İki zeka bir taneden üstündür. Ama üç tanesi de iki taneden iyidir. <laughs> Ve sanırım herkesin zekası Lindsay'ninkinden iyidir. Gidip Courtney ve Harold ne yapıyor ona bakacağım. Bir söz vermiyorum, sadece bakacağım. Peki tren yoluna tekerleri durduracak bir şey atsak nasıl olur?
Bu iyi bir fikre benziyor. Hey!
Oo! Partiden kalan bu dev içecek şişesi var.
Yapış yapışmış.
Bunu dene.
<laughs> Şimdi de tüylü bir palto altında koca ayak nasıl görünüyormuş bakalım ha? <laughs>
Aha!
Özür dilerim. Devam et.
İşte burada şüpheli bir peçete var. Uçlarına turuncu tozlar bulaşmış. Sanki cinayet silahı olarak kullanılmış gibi görünüyor. Ve işte burada turuncu renkte peynirli cips yiyen Courtney var. Ve paylaşmayı reddetmişti. Bu yüzden parmaklarına turuncu peynirli toz bulaşan tek kişi Courtney'di.
Bu çok saçma.
Öyle mi? Parmak izi yalan söylemez.
Bana suç atılıyor. Peki kime inanacaksınız? Şuradaki kuş beyinliğe mi yoksa gerçek bir beyni olan bir kişiye mi?
Kelepçeleyin.
<laughs> Oh, sizi sahiden kandırdım. Lastik halim iyi görünüyor değil mi? Uzman özel efektlerin işi çocuklar.
Vay canına, havalı. Lastik Harold'u nasıl yaptırırım?
Çocukları korkutman için devasa bir bütçe vermezlerse sunuculuğu bırakacağını söyleyerek. Tamam mı canım?
Hiç de korkmadım, biliyordum.
Her neyse. Bugünkü yarışmanın galibi suçu çözen kişi oldu tabii ki. Ve bu kişi ise Dedektif Lindsay.
Açıkçası ben güzeller güzeli Dedektif Lindsay'i tercih ederim.
Hayır! Bu haksızlık. Şimdiye kadar iki tane kazandım. Senin ölmediğini anlayan kişi bendim. O gerçek bir insanla lastik bir kuklayı bile ayırt edemiyor. Ayrıca ben yapmadım ki. Ben masumum.
Hep öyle derler. Lindsay'nin bu gece tadını çıkaracağı ödülü ise seçtiği bir arkadaşıyla sinemaya gitmek olacak.
Aa, sinemaya gitmeyeli çok uzun zaman oldu.
Seni suçladığımız için üzgünüm.
Her zaman başıma geliyor. Sorun değil.
Benimle sinemaya gelir misin?
Aa!
Oo.
Bu badminton değil. Bu zombi avcılığı. Bu bir kötülük avcılığı.
Yani şey...
Evet.
E, yok bir şey.
Evet, iyi görünüyor ama değil mi?
Ay evet. Aslında Betty getirmeliydim. En azından birbirimizle konuşacak bir şey bulurduk. Ama bu stratejik ve mantıklı bir karardı. Çünkü Courtney'nin dengesini bozdu.
Bu hiç adil değil.
Leslie'ye nasıl kızabilirim ki? Courtney'nin kıskançlığını izlemek harikaydı. Özellikle de umursamıyormuş gibi davranırken.
Kimin umrunda? Hıh, benim değil. Azıcık bile umursamıyorum. Umursamaya çalışsam da umursayamıyorum. Umrumda değil. Tamam mı? Hayır!
Şunu söylemeliyim ki beni gerçekten de anlayan biriyle bu şekilde kaliteli zaman geçirmek çok güzel. Mısır? Hayır mı? Gerçekten sevdiğim biriyle olmak inanılmaz bir şekilde rahatlatıcı ve senin harika bir burnun var. Oh! <laughs> Hey! Siz burada mıydınız? Şey, e, e, daha fazla film çılgınlığı için yine bizimle olun. Tam bir dramada.